Herkese selamlar arkadaşlar. Crysis'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, en son mağaraya girmiştik artık. Ee, Kyong'la karşılaşacağız şimdi. General Kyong'la. Manyak adam. Hatta karşılaşmışız bile. Ee, benim silahım.
Pelerin kullanımda.
Benim şey baka mı girdi lan?
Enerji kritik seviyede.
Ee, benim silahım yok. Ne yapacağım?
Pelerin kullanımda.
Ah, tek attı. Oğlum benim durdurayım da bacım silahım yok.
Durdurun onu.
Bittin oğlum Kyong sen.
Pelerin kullanımda.
Aptal Kyong, bittin sen. Allah'ın kuş beyinlisi.
Pelerin kullanımda.
Nereye gitti lan o manyak?
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Ölmek üzere.
Pelerin kullanımda.
Kyong neredesin lan şerefsiz? Öldü mü lan? Sen kimi avlıyorsun lan ha? Gevşek.
Bu tarafa.
O taraf neresi? Selam canım.
Hadi, bir çıkış yolu biliyorum. Burası birazdan başımıza yıkılacak.
Bayan Rosenthal, hemen buradan çıkmalıyız.
Sanırım üst katta bir çıkış yolu var.
Ee hadi çıkalım artık. Bas şuna bas. İki saattir bekliyorsun ya.
Siz kimsiniz?
Özel kuvvetler.
Bu kadın şaşı mı lan?
Şey, babam. Babam kazı alanındaydı.
Bunun bir gözü yukarı bakıyor.
Onu kurtaramadık. Üzgünüm.
Ben de bundan korkuyorum.
O değil de ben şimdi bu mağarada kalacağım. Benim mermim yok.
Kapana kısıldık.
Başka bir çıkış yolu var mı?
Hayır, hiç sanmıyorum.
Nomad duyuyor musun? Burası Akbaba dört. Binbaşı Strickland'ın emri. Acele etsen iyi olur asker. Burada hava giderek kötüleşiyor.
Yanımda Helena Rosenthal var. Tahliyeye ihtiyacımız var. Senin bebeği mağaraya sokabilir misin?
Lanet olsun Nomad, amma çok şey istiyorsun. Tamam, orada kal. Onu içeri getiriyorum.
Lan şerefsize bak, oyun boyunca her şeyi biz yaptık zaten ya. Uçaklar inemiyor Nomad. Uçak savarları yok et Nomad. Tankları yok et Nomad. Onu yap Nomad. Bunu yap Nomad.
Daha fazla alçalamayız Nomad. Mağara her an çökebilir.
Kavat.
Kenara doğru gel. Atlaman gerekecek.
Hadi bayan atlayın.
Tamam.
Hadi hop. Evet.
Sinyalini alıyoruz. Başka bir çıkış yolu bul. Bir tur atıp seni oradan almaya geleceğiz.
Ha, keyfinize bakın.
İnşallah uçağınız düşer.
Harika.
Bir şeylere yan bastık ama hadi hayırlısı. Ulan her şeyi biz yaptık, gene altta kalan biz olduk.
Nomad, duyuyor musun?
Duyuyorum Akbaba dört.
Duyuyorum gavat.
Hala buradayım.
Mağara çıkışı az önce çöktü ama giysinden ve görüntü bağlantından hala sinyal alıyorum. Başka bir çıkış yolu görüyor musun?
Olumsuz Akbaba. Sadece bir giriş görüyorum.
Olduğun yerde kal. Seni oradan çıkarmak için destek yollayacağız.
Bu saatler sürebilir. O mağaradan çıkmanın bir yolunu bulacağım.
Karar senin Nomad. Yerinde olsam taşıyabileceğim bütün cephaneyi alırdım. Orada neyle karşılaşırsın bilinmez.
Doğru dedin gülüm. Şimdi şu silahı bir eklenti takalım. Her şeye takılıymış zaten. Susturucu takayım ya, tamam. Valla en son eskiden oynadım da buradan bu dağdan çıkamamıştım ben. İnşallah bu sefer çıkarım. Evet, sesimiz de gitmiyor.
Akbaba bağlantı kesiliyor. Beni duyuyor musun?
Ulan her şeyi biz yaptık.
Tamam.
Arkada kalan gene biz olduk ya.
Akbaba orada mısın?
Farklı sistem.
Sinyali yükseltmeye çalışıyorum. Bunu görebilirsiniz umarım. Size ne gördüğümü söyleyeyim. Tünel gibi bir yerdeyim. Bir mağarada. Kristalize kayaya benziyor ama inşa edilmiş gibi. Böyle bir şey hiç görmedim.
Enerji kritik seviyede.
Karanlık ve soğuk. Çok soğuk.
Çok soğuk.
Duvarlar tıpkı taş kapı gibi. Düzgün yapılı değil. Sanki organik gibi görünüyor. Umarım bunu görebiliyorsunuzdur.
Aha, o makineler burada mı üretiliyorlar?
Bir şey kıpırdıyor. Siktir. Prophet'ı yakalayan şeylerin aynısı.
Rafet kankam nerede lan söyle. Şerefsiz.
Enerji kritik seviyede.
Evet, şimdi ne tarafa gideceğiz? Şuraya.
Ne oluyor? Yerçekimi kayboldu. Dengemi sağlamak için iticileri kullanıyorum.
Donuyorum lan.
Alışmam biraz zaman alacak.
Dondum. Silgeçler çalışmıyor. Nereden geldim? Şuradan geldim. Şuradan devam ki.
Ha siktir, bu da neydi?
Oğlum siktirli miktirli konuşma lan. Derin çukur.
Sanki beni geriye iten bir akım var. Akıma karşı hareket edeceğim.
Korkuyor e. Ben inşallah doğru gidiyorumdur ya.
Pelerin kullanımda.
Orada yalnız değilim.
Gördüm seni kertenkele. Neredesin lan?
Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor, geldi.
Bir şey gelip bana çarptı.
Enerji kritik seviyede.
Yakaladım seni. Bir sıkımlık canı varmış zaten. Ay biraz korktum.
Lanet olsun. Akım daha da güçlendi. Bunu bu makineler yapıyor olmalı. Gücü kesmeyi deneyeceğim.
Vallahi şartelinizi indirim ha. Bu ne lan? Elektrik kablosu gibi. Böyle bir teknoloji olduğunu üf, düşünsenize, manyak bir şey. Yani böyle bir şeyle savaşamazsın, imkanı yok. Bir köşede ölmeyi bekleriz yani böyle bir şey olsa. Hocam selamun aleyküm, kimse var mı? Doğru gelmişim, tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oldu lan? Ananı
Siktir.
ödüm koptu lan. Vurma karaktersin çocuğu, vurma. Buradan çıkmıyor mu? Buradan çıkacağım. Bu buradan geldiğine göre buradan kaçıyor oraya.
Tamam, doğru yere gidiyoruz. Kayıt noktasına ulaşıldı.
Enerji kritik seviyede.
Aa, oğlum aklım çıktı ya. Aniden geldi gavat. Burada çok hızlı dönüyor.
Büyük bir odaya giriyorum. Bu yerde nesi?
Pelerin kullanımda.
Gel de emeğini sıkayım gel. Her şey, aa bu kontrol ediyormuş.
Bana doğru geliyorlar. Buradan hemen çıkmalıyım.
Enerji kritik seviyede.
Şey olduğu için kontrol de edemiyorum.
Pelerin kullanımda.
Çok hızlı dolduğu için, şey döndüğü için. Oy, adamları burada üretiyorlarmış. Yakaladı beni. Al, bir tane daha öldü. Vay vay vay, demek bu makineleri bunlar yönetiyor. Bak daha önce oynadığımda hiç böyle bir şey dikkat etmediydim ha. Ya gerçi buraya gelememiştim ki. Bu ne? Oğlum karıştıramıyor mu? Tuş basamıyor mu? O Arrival filmindeki gibi ya. Bak Arrival, Arrival'da da böyle şeyler vardı. Bak böyle semboller falan vardı. Oğlum çok iyi lan. Bence kim vurdu lan? Kim elledi götümü? Ben enerjinizi yok ederim. İpnenin evladı. Çarptı kaçıyor bak.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Ne oldu? Canım gitti.
Pelerin kullanımda.
Kaç tane var tam olarak onu da bilmiyorum ki. Bak, kendi aranızda konuşmayın yavrum. İki tane daha var. Mürekkep balığı gibi lan bunlar, arkasında şey bırakıyor. Oğlum sıkıyorsa yerde gelin lan. Ha?
Pelerin kullanımda.
Gelin de yerde dövüşek. Nereye gideceğim ben? Buraya mı?
İşte oldu. Yola devam etmeliyim.
Buradan mı gideceğim?
Çarptı canıma bak.
Pelerin kullanımda.
Götürdü cana bak. Oğlum kafam karıştı ya. Nereye gideceğim?
Seviyede.
Bir yakalarsam vallahi bak.
Pelerin kullanımda.
Burası ne göz gibi. Ha, burası geldiğim yer zaten ya. Ee, yanlış yere geldim. Seni gavat.
Seviyede.
Tamam, bu da gitti.
Pelerin kullanımda.
Oğlum nereye gideceğim? Kafam çok karışık ya. Ha, burada gidiş varmış lan. O da öldü. Buraya mı gideceğim? Buradan mı geldim? Yok, buradan gelmedim. Evet, sanırım doğru yere geldim. Vallahi gene çıkamayacağım sandım ha.
İşte yine o gürültü. Seslere bakılırsa bu yer her an çökebilir.
Nomad kanki, sen kimle konuşuyorsun? Bizi kimse duymuyor.
Pelerin kullan. Enerji kritik seviyede.
Bunu yakalayamıyor mu? Cana bak cana. Bir de atari gibi ses çıkarıyor gavat.
Tüm mağaranın içinde dolanan bir kablo var. Biyolojik gibi görünüyor.
Pelerin kullanımda.
Aynı zamanda elektrik akımıyla çalışıyor gibi. Bu makinelerden daha da var. Diğerlerinden farklılar. Burada ne altlar dönüyor?
Burada mı yapılıyor la bunlar? Şimdi ne yapacağım? Şuradan gireyim öyleyse.
Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Bak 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 nasıl yapıyorlar. Yedek parça.
Enerji kritik seviyede.
Yedek parça için de iyi para var gençler.
Bana kim vurdu?
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Vallahi bak.
Pelerin kullanımda.
Hiç bu kadar ayrıntılı görmedim buraya. Tamam, kontrol noktasına ulaştık. Şimdi ne yapacağım? Ha, bunlar ara ara açılıyor mu? Evet, bunlar ara ara açılıyor. Lan sonunda çıktım mı yoksa? Ay, sonunda çıkıyoruz herhalde, oley.
Siktir. Neredeyim ben?
Devam devam, şuradan devam. Yanlış yere girmeden. Çıkmak istiyorum buradan. Bunu aldım. Ya Rabbim, bu nasıl bir teknolojidir? Bu arada normalde biraz ben döndürüyorum ama kendi zaten otomatik götürecek herhalde.
Mağara beni bir tükür ya.
Vay canına, bu harikaydı.
Daha çıkamadık mı ya? Oğlum bak canavar manavar gelmesin. Gözünü seveyim. Silahım yok. Bir tane tabancam kaldı. Bu ne? Oil mi? Oğlum bunlar dünyadan bir şeyler mi topluyorlar? Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bu makinelerden bir ordu kurmuş olmalılar. Bu bir işgal gücüne benziyor. Ulan bu ne?
Bu ne oğlum? Bir sürüler. E şimdi ne yapacağız? Çıldıracağım ayol.
Pelerin kullanımda.
Nereden gördün Gavat? Nereden gördün? Çarpma oğlum, çarpma amına kodumun evladı, çarpma. Ölmüyorlar da ya.
Enerji kritik seviyede.
Ne oluyor lan?
Ah siktir! Binbaşı Strickland, beni duyuyorsanız herkesi bu adadan uzaklaştırmalısınız. Bu şeyler uyanmaya başladı.
Şuradan geldim. Bu tarafa doğru gidiyorum.
Enerji kritik seviyede.
Ay ödüm koptu, vurma vurma. Ne kadar geldim, ölmeyeyim. Açıl kapı. Ya! Buraya kadar geldim, ölmeyeyim ya. Şimdi başı Strickland'ına başlayacağım şimdi.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Kapı açılsan iyi olur bak vallahi. Oğlum niye açılmıyorsun ya? Açılsana oğlum. Açıl.
Pelerin kullanımda.
Yakalarım, yakaladı, yakalayamıyorum ya.
Pelerin enerji Kritik seviyede. Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
E geldim ben demin buraya, açılmadı ya. İki saat o salaklarla uğraştım. Kaç dakikam gitti şurada ya. Ay çıldırmamak elde değil ya. Kaç dakikadır uğraşıyorum, geliyorum geliyorum, açılmadı kapı ya. Oley, sonunda çıkıyoruz şuradan. Hadi tükür artık beni. Beni bir dışarı bir tükür ya.
Nomad, dışarıda mısın? Sinyalin güçlü ve net geliyor. Sanırım bağlantın çalışıyor. Görüntü verilerini hemen karargaha gönderiyorum.
Gün ışığını görebiliyorum.
Sinyaline doğru yaklaşıyoruz. Çıkışa benziyor ama çok fazla yaklaşamam. Görüş menziline giriyorum.
İşte orada. Nomad, seni görüyoruz. Dikkat et.
Aha, başladılar istilaya.
Vuruldum, vuruldum!
Evet, içeri girdiğimizde yazda, dışarı çıktığımızda kış olmuş.
Nomad, hala bizimle misin oğlum?
Evet.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Mağarada çok gerildim. İki gündür mağaradan çıkamadım. Büyük ihtimal onları keserim çünkü çok uzundu yani gerçekten. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.